Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün e, devrede direnç, bobin ve kondansatörün tavırları nelerdir? Nasıl bir e, e, davranış belirlerler? Bunu anlamaya çalışacağız. Tek başına dirençli devreyi biz ne yaptık? Geçen yıl aslında gördük. Yani bir devreye direnç bağladığımız zaman neler olacağını biliyoruz. Şimdi diyelim bu dirençli devreye bir alternatif akım uygulanırsa bu alternatif akımın ne olacak? Denklemi bu şekilde. E şimdi Ohm yasasına göre hatırlayın. I eşittir V bölü R olacağından ne oldu bakın? V maksimum sinüs omega t bölü R. E arkadaşlar V maksimumu dirence bölünce neyi bulmuş oluyorduk? I maksimum. Dolayısıyla bakın buradaki akımın denklemi I maksimum sinüs omega t şeklinde olacaktır. Şimdi bir devreye bobin bağlarsak. Şimdi bobinin aslında düz bir telden farkı yok. Neden? E bakın teli sadece böyle halka biçimde bükmüşüz. Yani buranın aslında ne olması gerekir? Kısa devre olması gerekir. Zaten şöyle diyeceğiz. Bobin D C gerilim altında kısa devredir. Bobin ne zaman çalışıyordu? A C gerilimde. Neden? Akım sürekli dalgalandığı için bobin e, Lenz yasası gereği ona ters yönde bir etki oluşturuyordu. İşte bu etki sanal bir dirence sebep oluyor. Tamam mıyız arkadaşlar? İşte bu sanal direnci biz bobinin indüktansı, indüktans olarak ne yapıyoruz? Tanımlıyoruz. Şimdi indüktans nasıl hesaplanır? Çok basit. Açısal hız çarpı L, yani bobinin öz indüksiyon katsayısı. E, omega'nın da iki pi f olduğunu bildiğimden böylece ne yapıyorum? E, bir direnç değeri hesaplıyorum. Yine bu direncin değeri ohm cinsinden sevgili arkadaşlar. Öz indüksiyon katsayısı, yani hani direncin belli bir değeri varsa işte her bobinin de sarım sayısı, işte sarımın büyüklüğü e, gibi parametrelere bağlı olarak e, bir öz indüksiyon katsayısı vardır. Bu öz indüksiyon katsayısının birimi Henry'ydi, hatırlatırım size. Ne oldu arkadaşlar? E, bobin akım değişiminin, akımın zamanla değişimine ne yapıyordu sürekli? Karşı koyuyordu. Akım artınca onu azaltmaya çalışıyordu. Akım azalınca onu arttırmaya çalışıyordu. Dolayısıyla ortada bir ne oluşuyor? Denge oluşuyor diyoruz. Ee, işte bu dengede nasıl e, söyleniyormuş arkadaşlar? Bir indüktans ile, yani bir dirençle temsil ediliyormuş. İşte devredeki akımın değişimi bir zorluk oluşturduğundan bir direniş başlıyor. İşte bu yüzden bir direnç ortaya çıkıyor. Ama bu direnç gerçekte yoktur arkadaşlar. Yani bunun uçlarına bir ölçüm cihazı taktığımızda böyle bir değer asla ne yapamayız? Ölçemeyiz. Bu sadece devredeki elektriğin dalgalanmasına karşı verilen bir tepkidir. Bir şeyin sonunda ans eki varsa indüktans, kapasitans, rezistans, empedans, admitans, suseptans, kondüktans, bunların hepsi ama öyle ama böyle bir dirence karşılık geliyordur. Bu da size bir ipucu olsun arkadaşlar. Yani işte aşağıdakilerden hangisi bir dirençtir dediğinde işte indüktans bir direnç, kapasitans bir direnç. Hatırlayın, bobinin diğer adı neydi? İndüktör, değil mi? İşte oradan geliyor. Ee, kondansatörün diğer adı neydi? Kapasitör. Bakın işte kapasitörün direncine kapasitans diyoruz. İndüktörün direncine de indüktans diyoruz. Hani e, söylem aslında buradan geliyor. Şimdi bir kondansatör ki hatırlayın kondansatör yine doğru akımla ne yapmıyordu? Çalışmıyordu. Kondansatörün sağlıklı çalışabilmesi için alternatif akıma ihtiyaç duyuyorduk. Çünkü sürekli dalgalandığı için kondansatör şarj oluyor, deşarj oluyor, şarj oluyor, deşarj oluyor. Böylece dolup boşalıyor periyodik bir biçimde. Şimdi geldik. Bunun direnci ki biz buna işte ne dedik az evvel? Kapasitans adını verdik. Şimdi bu nasıl bulunuyor? C eşittir bir bölü omega C şeklinde. Omega da yine iki pi f olduğundan iki pi f C'dir. İşte kapasitansın da yine birimi ohm'dur arkadaşlar. Çünkü bir direnç dirence tekabül edecek. Şimdi burada rezistans gerçek bir değerken indüktans ve kapasitans sanal bir değeri ifade eder. Ne demek gerçek ve sanal? Hatırlayın, karmaşık sayılarda şöyle bir ifade yazıyorsunuz. Burası nedir? Gerçek. Burası da nedir? Sanal. Bakın imagine, hayali. Değil mi? Hayali kısım, sanal kısım. İşte Bu direnç yani rezistans gerçek kısma tekabül ederken, bu arada karmaşık sayılar işte bunları açıklayabilmek için icat edilmiş sayılardır arkadaşlar. Manyetik alandaki sanallıkları ve işte bu elektrik devrelerindeki sanallıkları açıklayabilmek için e, matematikçiler karmaşık sayıları icat etmişlerdir. Bunun hayali kısmına karşılık gelen kimmiş? İndüktans ve kapasitans. Şimdi devrede X L ve X C istenmeyen durumdur. Bunu yapmanın yolu da, şimdi istemiyoruz değil mi? İsteme, istenmeyeni ne yapmamız lazım? Yok etmekten geçer. Şimdi eğer X L eşittir X C yapılırsa bu sanal dirençler yok olur. Buna devrenin rezonansı adı verilir. O zaman X L X C'ye eşit olacağından bu neydi? Omega L. Bu neydi? bir bölü omega C. O zaman buradan omega kare eşittir bir bölü L C. Omega yerine de iki pi f yazarsak karesi eşittir bir bölü L C. O zaman buradan F ne gelecek? bir bölü iki pi kök L C şeklinde bir ifade gelir. İşte bu frekansa biz rezonans frekansı adını veriyoruz. Bunu sakın unutmayın. Yani bir devre rezonanstadır, rezonans halindedir deniyorsa bunun anlamı o devredeki indüktans ve kapasitansın birbirine eşit olduğu durumdur. Bu eşitlikten yararlanarak bunun hangi frekansta gerçekleşeceğini kolaylıkla tespit edebiliriz. Şimdi bu frekansın değerine göre uygulayacağımız gerilim değişiyor. Neden? Hatırlayın, V eşittir V maksimum sinüs Omega T. E omega ne? iki pi F. Yani bakın buradaki rezonans ne yapıyor? Uygulamamız gereken gerilimi değiştiriyor. Anlaştık mı? Peki bu ne işimize yarar? Şimdi en basitinden çok günlük hayatta bir örnek olduğu için söyleyelim. Diyelim bir radyo dinliyorsunuz. İşte radyonun frekansı diyelim T R T F M doksan üç virgül iki megahertz. Radyo bir R L C devresidir. Yani içinde bobin, kondansatör ve e, dirençten oluşan bir e, tasarım söz konusudur. Şimdi burada biz bobin ve kondansatörün değeriyle oynayarak devrenin frekansını bu frekansa eşitlediğimizde bu sinyali artık devremiz almaya başlar. Bu sayede ne yapıyoruz? Radyo yayınlarını dinliyoruz. İşte atıyorum doksan sekizde başka bir yayın olsun. Bu durumda yine devredeki bobin ve kondansatörün değerlerini değiştirerek ayarlı kondansatörler kullanıyoruz bunun için. Ne yapıyoruz? İşte rezonans frekansını doksan sekize getirdiğimizde artık o yayını veren dalgayla radyomuz rezonans haline girdiği için o yayını dinleyebiliyor hale geliyoruz. İşte bunu üstüne basa basa defalarca söylüyoruz. Kablosuz adı altında kullandığınız şu anda bütün devrelerin içerisinde mutlaka direnç, bobin ve kondansatörden oluşmuş R L C devreleri vardır. Unutmayın. Yani Wi-Fi var, cep telefonu var, Bluetooth var, kızılötesi bağlantı var. Kablosuz adı altında radyo, televizyon dalgalarında var. Yani bir radyonun içerisinde veya bir televizyonun içerisinde temel anlamda, tabii basit düşünüyoruz şu anda, temel anlamda bu R L C devrelerinden olmak durumunda sevgili arkadaşlar. Şimdi burada direnç, değil mi? Sonra indüktans ve de kapasitans. Şimdi bu devrenin eşdeğer direnci nasıl hesaplanır? Değil mi? Daha doğrusu eşdeğer direncin nasıl hesaplandığı şu anda çok ilgi alanımıza girmiyor ama bu eşdeğer dirence ne denir? Şimdi arkadaşlar buradaki yapılan hesaplar vektöreldir. Yani yönlü büyüklükler şeklinde hesaplanır. Ne bakımdan? Şimdi bakın şurası mesela benim direncim olsun. Şu yönde Kapasitans. Şu anda da neyimiz olsun? İndüktansımız. Şimdi diyelim devrede sadece direnç varsa ve bu durumda bizim empedans dediğimiz eşdeğer direnç Z doğrudan kime eşittir? R'nin kendisine. Buna ne diyormuşuz? Empedans. Yani bir nevi bu devrenin eşdeğer direnci. Şimdi geldim. Devrede sadece L varsa, yani sadece devreye bobin bağlanmışsa, bu durumda empedans X L'ye eşittir. Devrede sadece C varsa, bu durumda da arkadaşlar ne eşittir? X C. Şimdi geldik. Devreye hem direnç hem kondansatör bağlıysa, bu durumda işte Z'miz şöyle düşünün arkadaşlar, vektörel işlem yapacağız. Bu yönde X C var, bu yönde R var. O zaman bunların bileşkesini nasıl buluyorduk? Pisagor bağıntısından X C'nin karesi. Devreye hem direnç hem de bobin bağlıysa, bu durumda da Z'yi nasıl hesaplıyoruz? Bu ikisinin eşdeğeri nasıl olacak? Arkadaşlar yine kök R kare artı X L'nin karesi. Peki. Şimdi geldik son durum. Devrede R L C varsa, yani tamamından varsa, bu durumda da empedans nasıl hesaplanıyormuş? Kök. Burası değişmiyor. R kare artı mutlak değer içerisinde, niye? Hangisine büyük olduğunu bilmiyorum. X C X L karesi şeklinde bir ifadeyle ne yapılır? Eşdeğer devre hesaplanmış olur. İşte burada bu eşdeğer devrenin direnci devrenin empedansı olarak ne yapılır? Kabul edilir. Bir daha söylüyorum. Devrede tek bir eleman varsa onu temsil eden direnç bizim devremizin empedansıdır. Eğer devremizde iki veya üç eleman varsa bu durumda Pisagor bağıntısını kullanarak vektörel olarak ne yapacağız? Bileşkeyi bulacağız ki bu bulduğumuz bileşke yine bizim devremizin empedansına eşittir. Yine empedans neyle ölçülür arkadaşlar? Bir direnç olduğu için ohm ile ölçülür. Alternatif akımda birden fazla direncin toplamı olan direnç empedans olarak tanımlanır. İşte ne dedik? Z ile tanımladık. Bu Z'nin değeri tek direnç için R, tek bobin için X L, tek kondansatör için X C. Peki bobin kondansatör için R kare artı X L'nin karesi, bobin kondansatör için R kare artı X C'nin karesi, bu ne oldu? R L, bu ne oldu? R C ve de üçü bir aradaysa şampuan gibi R kare artı X L eksi X C'nin karesi. Bu da ne? R L C. İşte bu R L C devreleri bir daha üstüne basa basa söylüyorum çünkü çok önemli. R L C devreleri tüm kablosuz iletişimin şimin temel yapı taşıdır. Şıdır. Bunu aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok önemli. Şimdi bir alternatif akım devresinde devrenin direncini neler değiştirir? Bunlardan bahsetmek lazım. Bir, direncin yapısı onu değiştirir. İşte neydi? Bu direnç neye bağlıydı? Hatırlayın. Rho, L bölü A. Yapıldığı maddenin cinsine bağlıydı, uzunluğuna bağlıydı, kesit alanına bağlıydı. Bu değişkenler, yani bu devredeki direncin değişimi buradan geçen akımı ne yapacaktır? Doğrudan etkileyecektir. Bir bobin devresinde ise direnci değiştiren parametreler biraz daha farklıdır. Neden? Bobin için direnci omega çarpı L ile hesaplıyorduk. Omega'nın değeri de neydi? iki pi f çarpı L. Burada iki tane değişken var. Bir, indüktans frekansla bağlantılıdır. İki, indüktans öz indüksiyon katsayısıyla doğrudan ilişkilidir. Peki, e, frekans neyle alakalı? Gerilim kaynağının e, durumuyla alakalı. Yani gerilim kaynağındaki frekansı değiştirirsek F'i değiştirmiş oluyoruz. Tamam. Peki öz indüksiyon katsayısı nasıl değiştiriyoruz? E, hatırlayın işte bobinin neydi? Ee, boyutlarına, sarım sayısına, uzunluğuna ve e, alternatif akımın durumuna göre ne yapıyoruz? Farklı değişkenler söz konusu diyoruz. Kondansatörün direnci nasıldı? Kondansatörün direnci yine bir bölü omega C. Ve burada bunu da böyle yaparsam iki pi f çarpı C şekline gelecektir. Şimdi yine iki pi ne? Sabit sayı. Değil mi arkadaşlar? Bunlar değişmez. O halde demek ki bir kondansatörün direnci nelere bağlıymış? Frekansa. Yani yine gerilim kaynağının frekansını değiştirerek kondansatörün direncini yani kapasitansı değiştirebiliriz. Başka bir de sığasını değiştirerek. E, sığayı nasıl değiştiriyorduk hatırlayın. Epsilon sıfır A bölü D. Değil mi? Aradaki yalıtkanın durumuyla, levhaların genişliğiyle ve levhalar arasında mesafeyi değiştirerek onu değiştirebiliyorduk. Dolayısıyla siz C'yi her değiştirdiğinizde indik, e, özür dilerim, kapasitansın değeri de otomatikman ne yapıyormuş? Değişiyormuş. Bunu da aklınızdan çıkarmayınız. Şimdi hatırlayın, dedik ki burada bir e, vektörel durum söz konusu. Ne bakımdan? Şimdi direnç bu eksende, değil mi? Kapasitans bu eksende, indüktans da bu eksende. Şimdi burada X C eşit X L ise neydi? Rezonans. Yani istenmeyen dirençler, yani istenmeyen dirençler ne yapılıyordu? Ee, göz ardı edilebiliyordu. Böylelikle bu devre rezonansta oluyordu. Sadece gerçek direncimiz kalıyor. Şimdi her zaman bu sıfırlanacak diye bir kural yok. O zaman ne yapacağız? Arkadaşlar X L büyük X C ise, yani bobinin direnci devrede daha baskın ise, bu durumda bu devre devre indüktiftir. Tamam mıyız? Frekans artarsa Z artar. Tam tersi X C büyük X L ise bu devre kapasitiftir.
Burada indüktif ve kapasitiften kastımız şu. R L devresi gibi davranır. Bu da R C devresi gibi davranır. Bu durumda da frekans artarsa artarsa Z önce azalır, sonra artar. Bunlar da yine yorum sorularında sizin için çok güzel ipuçları olan cümleler.